Selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün patlıcan kızartması yapacağız. 3 tane patlıcan kızartacağım. Bahçemden kopardım. Şu görmüş olduğunuz körpecik körpecik 3 tane patlıcandan ahtapot patlıcan kızartması yapacağız. Ahtapot şeklinde yapacağız. Bakalım çok fazla meşhur olmuş. Biz de yapalım, nasıl bir şey tadına şöyle bir bakalım hep birlikte. Hemen hazırlamaya geçelim. Hazırlamaya geçmeden önce ne yapıyoruz? Tabii ki de kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de tabii ki bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hemen başlayalım ahtapot patlıcan kızartmasını hazırlamaya. 3 tane patlıcanım bahçeden kopardım. Yeterli. Hemen bıçağımızı alalım. Şu patlıcanın saplı yerlerinden şöyle bir hemen azıcık uzunlarını kestim. Ahtapot patlıcan kızartması yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bakalım nasıl olacak. Hemen şöyle hop kesiyoruz. Tamamdır. 3 tane yapacağız. Burasını kesmeyeceğim. Tutması kolay olsun diye. Şimdi hemen soyacak yardımıyla patlıcanlarımızı soyalım. Şöyle soyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı soyduk. Şimdi patlıcanlarımızı dilimlere ayıracağız. Hemen kesme tahtamızı getirdim. Ahtapot şeklini vereceğiz. Şimdi şöyle hemen üst kısımdan aşağı doğru 1, 2, şöyle bakın kesiyoruz. Tamamen kesilmesi lazım. İki kere kestim. Eğer patlıcanlarınız kocamansa 3 kesin, 4 kesin. Benim biraz körpe. Şimdi tekrar bir de üst kısımdan 1 ve 2. Şöyle bu şekilde patlıcanlarımızı dilimliyoruz.
Evet, bakın bunu da hazırladık. Çok güzel oldu. Şimdi suyumuzu dolduralım. Evet, patlıcanlarımıza su koyduk. Üzerine çıkacak kadar. Şimdi tuz ilave ediyoruz. Şöyle bir miktar tuz atıyoruz ki acıları çıksın. Bu şekilde 10 dakika bekleteceğiz. Patlıcanlarımız bir kenarda beklesin. Evet, şimdi sosunu hazırlayacağız. 2 tane yumurta kullanacağım. 2 yumurta yeterli. Şöyle bir çırpalım. Yumurtalarımızı dağılsın. Üzerine bir yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Çırpmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamızı güzel bir çırptık. Çok az da tuz atalım. Fazla değil. Çok az attım. Zaten patlıcanları tuza koyduk. Yıkayacağız ama olsun. Şimdi bunların tuzu kalabilir içinde. Hemen bu hazır. Şimdi diğer kabımızı alıyorum. Diğer kabımın içine mısır unu koyacağım. Şöyle. Yetmezse gene koyuyoruz. Şöyle yaydıralım. Tamamdır. Şimdi patlıcanlarımızı tuzu gitsin diye yıkayacağız. Şöyle alalım bunları kenara. Evet, ben birkaç kez yıkadım çeşmenin altında. Burada yıkayalım. Gördüğünüz gibi hazır. Biraz şöyle fazla suyunu aldıralım. Şimdi hazır patlıcanlarımı şöyle alalım yine. Şimdi tabağımızı buraya getiriyoruz. Unumuzu getiriyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı ilk olarak mısır ununa. Mısır ununuz yoksa normal un kullanın. Hiç sorun değil. Şöyle aralarına mısır unu gezdiriyoruz. Şöyle dursun burada. Hepsini yapalım.
Her yerine gelecek şekilde mısır ununu buladık. Şimdi mısır unlu patlıcanları buradaki hazırlamış olduğumuz yumurtalı karışıma şöyle gezdiriyoruz. Her yerine gelsin. Diğerinde üçüncüsünü de yapıyoruz. Patlıcanlarımızı tekrar mısır ununa buluyoruz. Şöyle her yerine alsın, her yerine. Tamamdır. Güzel bir unladık tekrar. Şimdi pişirmeye geçelim. Hemen ocağımızı yakalım. Tavamızı koyduk. Yağımızı döküyoruz. Biraz daha dökeceğiz. Şöyle biraz daha yağ ilave ettim. Tamamdır. Şimdi yağımız kızsın. Yağımız tamamen kızdı. Şimdi patlıcanlarımızı yağımıza bırakacağız. Şöyle gösterelim. Şöyle açtıracağız. Şöyle ahtapot şekline dönüştüreceğiz. Bakın bu şekilde açtıra açtıra kızartacağız tabii ki. Yerine koyalım. Tavam benim kocaman. Hepsini alacak zaten. Üçüncüyü de koyalım. Üçüncüyü de koyduk. Aynı şekilde onları da bir açtırma yapalım bakalım. Güzel bir kızarmasını bekliyoruz. Hemen çevirmiyoruz. Kızarsın. Şimdi çevirelim bakalım. Hop. Şöyle biraz daha yaydıralım. Oh, çok güzel oldu.
Şimdi tekrar hop diğerini çeviriyoruz. Çıtır çıtır vallahi şu anda var ya. Şimdi diğerini çevirelim. Evet. Şimdi de çevirdik. Güzel bir kızarın bakalım. Şöyle açalım. Bakın çok güzel oldular. Kızarmasını bekliyoruz. Bu arada tabağımızı da hazırlayalım buraya. Hemen kızarınca tabağımızı alacağız. Evet, kızaranı alalım. Bu kızardı. Şöyle hemen tabağımıza alıyoruz. Evet. Şöyle oldu. Bunu da alalım. Şimdi alıyoruz. Sonuncusu da olmak üzere. Tamamdır. Bunu da alıyoruz. Ocağımızı şu anda kapattık. Hemen şöyle maşamızla kendimizi yakmadan güzel güzel tutarak bunu da aldık. Evet, ahtapot patlıcanlarımızı kızarttık. Şöyle kenara alalım. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Hemen bir kabımızı alıyoruz. Şöyle bir kabı aldım. Yeterli. Hemen ocağımızı yakalım. Şu kabımı koyuyorum. Birazcık sıvı yağ koyacağım. Çok fazla değil. Üzerine sos yapacağız. Yeterli. Birazcık salça, domates sos, hangisini kullanmak istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben de biber salçasından koydum. Şu anda elimde olan bu var hemen yanı başımda. Hemen onu kullanacağım. Şöyle biraz kavuruyorum. Tamam, bu da hazır. Kapatalım. Şöyle kenarda da eklesin. Evet, ahtapot patlıcan kızartmamız şu anda hazır. Üzerine böyle de yiyebilirsiniz. Tabii ki de bu tamamen size kalmış. Şuraya yapalım. Biraz yoğurt koyuyorum. Sarımsaklı ya da sarımsaksız istediğiniz gibi tüketebilirsiniz tabii ki de. Ben bu kadar koydum, yeterli. Şimdi hazırladığımız sosu şöyle gezdireceğim. Birazcık yoğurtun üstüne. Evet. Şöyle biraz da patlıcanlarımıza. Size kalmış bu. İsteğe bağlı.
Ama böyle lezzetlendirirseniz çok daha güzel olur tabii ki de. Şöyle. Tamam. İşte bu kadar. Hazır. Gördüğünüz gibi ahtapot patlıcan kızartmamız hazır oldu. Şöyle yakın plandan gösterelim nasıl olduğunu. Süper oldu yalnız. Evet, ahtapot patlıcan kızartmasını hazırladık. Tadım aşamasına geldik. Tabii ki de her yaptığım tarifi tadarak son aşamasını bitiriyorum <laughs> videomun. Bunu da öyle yapacağız. Hemen şimdi bir bacağını ahtapotun koparacağım. <laughs> Bir bacağını koparıyoruz. Şöyle biraz yoğurda. Süper olmuş. Vallahi çok güzel. Hiç de acısı yok. Çünkü patlıcanlar aşırı derecede körpe. Dalından yeni koptu. Hiç yoğurtlamasak bile bu şekilde de çok güzel yenecek. Yalnız süper. İki bacağını yedim ahtapotun. <laughs> Videomu burada bitiriyorum. Her zaman olduğu gibi videomu bitirmeden önce ne diyoruz? Kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Daha çok videolarımdan haberdar olasınız. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yine güzel güzel tariflerde görüşmek üzere.